Merhaba canlar. Bugün kuantum dönüm noktasında mısın? Açılımımızı yapalım. İki ayrı desteğiyle yine tüm mesajların sahipleriyle sevgisini, şifasını, saflığını, bolluk ve bereketini beraberce paylaşalım istiyorum. Şimdi kuantum dönüm noktası yaşamımızda önemlidir elbette. Her zaman yaşanmaz, belirli döngülerde açığa çıkar ama açığa çıktığı noktada da farkındalıkla hareket etmemiz önemlidir. Eşikten adım atmamız, eşikten başka bir varoluşa doğru, başka bir döngüye doğru ilerlememiz, bireyselleşme sürecinin başlatılması tarafımızca ve o güçlü bireyselleşmenin, güçlü bireysel değişim dönüşümün açığa çıkması önemlidir elbette. Şimdi belki değilsiniz kuantum dönüm noktasında ama bireyselleşme sürecinizle ilgili bir bilgi alacaksınız burada. Ama öyle ama böyle hepimizin bir bireysel yolculuğu var. Ee, bakalım göreceğiz. Belki ilahi dönemeçtesiniz. Belki kuantum döngüsü değil, kuantum dönüm noktası değil de ilahi dönemeçtir. Ya da basitçe e, sıradan adlandırabileceğimiz yaşamın, yaşam biliyorsunuz devamlılık prensibiyle hareket ettiği için yaşamda daima döngüler var. E, sıradan adlandırabilir, sıradan olarak adlandırabileceğimiz ama yine de önemli olan <clears throat> bir küçük döngüsel adım atma döngüsü de olabilir, konuşamadı. Küçük bir döngüsel değişim de olabilir. Küçük bir bireyselleşmede farklılık, titreşim farklılığı da açığa çıkacak olabilir. Her halükarda mesajlar ulaşması gereken kişilere ulaşacaktır itimadıyla, güzelliklerle, iyi niyetle, saf karmayla açılımımızı yapmaya gönüllüyüm. Birinci destenin enerjisini belirleyelim. Ve İkinci destenin enerjisi. Hangisine çekiliyorsanız onu izleyebilirsiniz. Ben karar veremiyorum. İkisi de beni çekiyor diyenler ikisini de izleyebilirsiniz. Birinci grupla başlayalım. Peki, birinci grubun, bir saniye canlar, şu elimin altındaki e, kartları alacağım ki devirmeyeyim diye. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımız kuantum dönüm noktasında mı? Bu aşamada herhangi bir şekilde bireyselleşme süreçleriyle ilgili olabilecek en güzelliklerle dolu, bolluk bereketle dolu yanıtları alıyorum, kabul ediyorum lütfen.
Peki şimdi özellikle çekildiğiniz kart zaten işte bu döngüsel devamlılıkta. Aa, burada üç tane. Neyse önemli değil. Öyleyse öyledir. Bunu size kitapçığından özellikle okumak istiyorum. Çünkü tam olarak aslında e, açılımla ilgili bir temel enerji var burada. Onu bir önce bulacağım tabii ki. Bana bir izin verin. Sonsuzluk. Çünkü o kadar tak diye yerine oturuyor ki tabii ki ben de size anlatabilirim. Elbette. Sembolün ne olduğunu biliyorum. Zaten konumuzla direkt ilgili ama kitapçığından okumak istiyorum. Yazarını da tasarımcısını da onurlandıralım. Hem de güzel senkronizasyon var. Onu değerlendirelim. Olasılıklar alanı sonsuzdur. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yeteneklerinizden şüphe etmeyin. Şimdi <clears throat> e, sıfır, kuantum dönüm noktası dediğimiz alan sıfır. Sıfırda sonsuz ihtimal var. Sonsuz potansiyel var ve sonsuz büyüme potansiyeli ve gelişme potansiyeli var. Tamam mı? Şimdi e, kendi kendine koyduğun sınırlar haricinde hiçbir sınır yoktur. Sonsuzluk işareti bunu sana hatırlatmak için burada. Başlangıç ve son yok. Her şey sürekli bir döngü içerisinde yeniden başlar. Ne dedik? Yaşam devamlılık prensibiyle ilerlediği için zaten daima deviniyor. O yüzden harika bir e, sembole çekilmiş durumdasınız burada. Nokta atışı bir enerji gelmiş oldu kolektife birinci destede. Peki sen bugünden itibaren yeniden başlamak istediğin şey ne olurdu? Şimdi korkunç bir çeviri tabii ki bu. Peki senin diyelim, peki senin bugünden itibaren yeniden başlamak istediğin şey ne olurdu? Hayalini kurduğun hayatı yaşamak için neyi yeniden başlatmak isterdin? Şimdi tabii ki burada istekler ve arzular dediğimizde isteklerin nereden geldiğine dikkat et. Çünkü bizim bir çarpık isteklerimiz vardır. Bir egonun bizi yönetişiyle açığa çıkan, bizi değişik yollara sevk eden istekler alanımız vardır. E, işte ne bileyim kazanmak istiyoruzdur, efendim onaylanma açlığımız vardır, şudur budur sevilme açlığımız vardır filan. Bazı duygusal programlar ve egonun hileli sesleri birbirine karıştığında neyi yeniden başlatmak istiyorum sorusunun cevabı bambaşka yerlere doğru gidebilir. Mesela bir ilişki bitmiştir, bitmesi gerekiyordur, sonlanması gerekiyordur ama sen onu yeniden başlatmak istiyorsundur. Egonun hileli sesleriyle ya da çarpık isteklerle ya da bir takım duygusal programlarla. O zaman ne oldu? Kuantum dönüm noktasını e, başlatamadın, eski döngünün içine döndün. E, şimdi tekrar ne oldu? Bir noktadan başlayacaksın, dolaşacaksın, dolaşacaksın, döneceksin, dolaşacaksın, hop kendini aynı yerde bulacaksın. Tekerrür, bozuk plak gibi. O yüzden <clears throat> bunların anlaşılması tabii ki burada önemli. Bahsedelim yeri gelmişken.
Ona göre sor lütfen. Yüreğinle konuşacaksın. İçindeki ilahi rehberliği duyman gerekecek. Şu an şimdi başlatmak isteseydin yeniden nasıl bir döngü başlatmak isterdin? Nasıl bir varoluşa doğru adım atmak isterdin? Bunları yüreğinle düşün. Zihnin gölge tarafıyla değil ya da duygusal programların seni oraya buraya çekiştirmesin. Bakalım şimdi burada neler görüyoruz. Bir hepsini görelim mi? Zaten burada gördünüz mü ne söylediysem onu görüyoruz burada. Kalbinin sesini duy. İçindeki ilahi rehberliği duy. Gaza basma. Gaza basma. Seni isteklerin, arzuların ve hedeflerine duyduğun yoğun istek yönetmesin. Acele etme, acele etme. Ani kararlar, fevri hareketlerle ilgili e, dikkatli ol. Burada seni Azize e, arketipi koruyor. Tamam, çok önemli. Tarottaki en koruyucu iki karttan biridir Azize. Seni koruyor. İçindeki ilahi rehberlik şu anda seni korumaya çalışıyor. Acele etme. Fevri, keskin tutumlarla hareket etme. Rasyonel olman gerekecek. Akil, bilge değerlendirmeler yap. Burada işte o iç referans ve dış referans arasındaki dengeyi bilirsin. Kalp ve zihin arasındaki dengeyi bilirsin. Demek ki bilebilirsin. Tabii ki yetmiş sekiz kartın hepsi hepimiz için, hepimize bahşedilmiş yetilerdir bunlar. Ama öyle görünüyor ki bir konuda e, fazlasıyla hızlı bir şekilde hareket etme arzusu ve isteği içerisindesin. Fakat istek nereden geliyor? Dengeli bir istek mi? Ya da çok mu sabırsızsın, çok mu acelecisin? Sakin ol, güvendesin, her şey yolunda. İçindeki ilahi rehberliği duy. Tabii ki neyi başarmak istiyorsan önümüzdeki süreçte saf niyetler, temiz bir karma ve arınmış has arzularla hareket ettiğinde, az önce bahsettiğim şekilde değil, elbette oraya doğru ilerleyebilirsin. Şimdi bakalım. Bak burada da sahtekar zihni gördük mü? Gördük. Pekala, boşuna değilmiş demek ki girişte konuştuklarımız boşuna değilmiş. Pekala. Şimdi burada kuantum dönüm noktasında değilsin. Fakat öyle görünüyor ki e, bu birey, bu bir bireyselleşme süreci her halükarda. Girişte de anlattığım gibi e, yani bir dönem biter, bir dönem başlar. Fakat burada önemli olan şu. E, bir bir e, yani devri daim enerji de daim olduğunda, da, daim olarak dönmeye başladığında, işlemeye başladığında doğru yerden mi ilerlenecek? Doğru yerden mi başlanacak? Doğru amaçla mı, doğru hedefle mi başlanacak? Doğru motivasyonla mı başlanacak? Çünkü ona göre e, yani döneceksin, dolaşacaksın, ona göre bir yere ulaşacaksın. Öyle söyleyeyim.
Vardığın nokta e, bu istek ve arzular alanından türeyecek. Şimdi umarım güzelce izah edebiliyorumdur. O kadar güzel anladım ki ben meseleyi. Fakat bazen böyle anlıyorum, kavruyorum fakat böyle tam olarak dillendiremiyormuş gibi, dillendiremiyormuşum gibi hissettiğim anlar oluyor. Umarım açık açık güzelce size akıyordur mesaj. Şimdi burada ne var? Kafanın içinde bir sürü tilki dolaşıyor. Şimdi hem hem kendini oyaladığın, e, zaman kaybettiğin, enerji kaybettiğin zihinsel tutumlarına bak. Ya bir şeyleri halının altına süpürüyorsun, ya görmezden geliyorsun, ya etrafından dolaşıyorsun, ya da farklı çerçeveliyorsun. Farklı bir şekilde işte yok yok o kadar da kötü değil mesela. Onarırım ya ben, iyileştiririm filan diyorsun mesela. Aslında çürümüş bir şey var ortamda. Örneklemeye çalışıyorum. Bunun ne olduğunu sen biliyorsun. Burada nasıl oyalanıyorsun? E, nasıl dümdüz başarıya doğru sağlıklı bir şekilde ilerlemek varken tam olarak içindeki rehberliği duymuyorsun ve bodoslama ilerliyorsun? Bunlara dikkat et. Zaten e, bir taraftan zihinle ilgili e, bir, bir durum var. Çünkü zihin seni negatif yönde etkiliyor burada, görebiliyoruz. Bazen savruluyorsun. Bazen ne yöne doğru gideceğini bilemiyorsun. Bir o yana bir bu yana. E, karar veremiyorum, takıldım kaldım, işte ne yöne doğru gideceğimi bilemiyorum, zihinsel yön kaybı, konsantrasyon bozukluğu. Ama sonra ne oluyor? Sezgilerinle düşünüp, daha doğrusu sezgilerini duyup, içindeki ilahi rehberliği duyup ona göre davranmak varken, bak burası da iki, burası iki. Bu ikisi birbiriyle ilişkili. Bu kart sana zaten bunu öneriyor. Diyor ki içindeki esas sesi duy. İçinde iki ses var. Biri egonun hileli, sahtekar, e, işte huzursuz eden sesleri. Diğeri ilahi rehberlik. Bu, bu kart zaten sana bunu öneriyor. Ama sen burada ne yapıyorsun? İlahi rehberliği duya, duymaktan ziyade halının altına süpürüyorsun. Bir şeylerle oyalanıyorsun burada. Zaman hırsızı, enerji hırsızı bir zihin. Yanı sıra bazılarınızın denden içinde ama bir kişi ama iki kişi, üç kişi ben bilemem. Hayatınızda sizi oyalayan, enerjinizi, zamanınızı sömüren bir ya, bir, ya da bir takım insanlar vardır. E, ama bir türlü özgürleşemiyorsunuzdur. Bu kişiyle alakalı kararsızlıklarınız vardır. Bu kişi ne kadar işte size güven ve itimat telkin edemese de, E, türbülanslı, dalgalanan bir karakteri olsa da e, bu kişiyle ilgili yeniden bir şey başlatmak istiyorsunuzdur, başarılı olmak istiyorsunuzdur. Eh, güzel düşüneceksiniz artık. Düşünmek derken zihinden öte kalple, kalple konuşma, kalple, kalbi duyma, kalbi dinleme ve kalbe göre hareket etme zamanı burada. Tamam mı? Ve rasyonel olmak gerekecek.
Şimdi aynı zamanda kılıcı gördüğün zaman e, bir şeylerle sağlıklı bir şekilde bağını kesmen gerekiyordur zaten. Aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla hayrına hizmet etmeyen, alanında bulunmaması gereken insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, bağımlılık, şu, bu, alışkanlık, günlük rutin ne varsa kesip at- atman gerekecek. Aksi takdirde ne bilgi olabilirsin, ne akil olabilirsin, ne de netleşebilirsin, berraklaşabilirsin. Öyle mi? Öyle. Şimdi yanı sıra buraya geldiğimizde burası artık bir, yani bütün bunları anladıktan sonra, bütün buradaki konuşulanları anlayıp sindirip ona göre uyumlandıktan sonra işte bu sonsuzluk enerjisini nasıl çalıştıracağını anlatıyor sistem sana. Şimdi öncelikle arındın, tazelendin, yenilendin. Bir çocuk gibi taptaze, fresh bir enerjiyle, amatör ruh ve başlangıç zihniyetiyle bir yolculuğa hazırlanıyorsun burada. Taptaze bir yol, hareketlilik, canlılık, etkileşim, iletişim, belki projeler, yetenekler, sosyal ilişkiler filanla dolu bir yolculuğu, yolculuğa manen ve zihnen hazırlandın. Çocuk arketipiyle hareket ediyorsun. İyimser, coşkulu, maceracısın, sosyalsin, neşelisin, canlısın, umutlusun, keyiflisin. Şimdi buraya hazırlanmak gerekecek. Burada bir durum var. Yani özgürleşmen gereken bir durum var. Bazı tutumlar var, bir şeyler var. Eğer e, buralarda konuştuklarımızı anlamazsan bir döngünün içine sıkışacaksın belli ki. O yüzden çık o döngünün içinden. Buraya gel. Tamam mı? E, konuştuklarımızı takip ederek. Ondan sonra ne var burada zaten? Burada başlattığın yolculuğun erginlik boyutunu görüyoruz. Merkez sahneye ulaşabilirsin diyor sistem sana. Senin sahnen, merkez sahnen neyse o hepimizin bir sahnesi var ve pek çok alanda sahnemiz var. Hep örnekliyorum. Sosyal çevrede de bir sahnemiz var. Aile içinde de bir sahnemiz var. Yetenekler alanında, kariyer alanında bir sahnemiz var değil mi? Yaşam bizim sahnemiz sonuçta. Biz yaşamlarımızın başrol oyuncularıyız. O yüzden buradaki sahne her neyse o. Artık merkez sahnedesin. Artık cesur, iradeli, özgür, efendim sağlıklı bir bağımsızlık ve bireysellik duygusu, işte bireyselleşme süreci demişken işte burada kaya gibi sağlam bir bireysel varoluşun var burada. Hem yaşama sevinciyle dolusun, tutkulusun, motivasyon sahibisin, iradelisin, cesursun, girişimcisin, hayat dolusun. Sen, senin sıcaklığın bulaşıcı burada, öyle olur. Bulaşır o sıcaklık insanlara. İnsanlar ilham alır o sıcaklıktan, o iradeden, o cesaretten, o hareketlilikten, girişimcilikten.
Ve aynı zamanda inşayla da ilgileniyor olacaksın belli ki. Hem sahnendesin, yaşamın daha hareketli, daha canlı, kıpır kıpır. Hem de bir şeyler inşa ediyorsun. Ay, o kadar güzel bir deste ki bu, doyamıyorum. Yani bana kalsa böyle bir sürü kart alacağım. Görsellere doyamıyorum. Şimdi burası zaten huzur, burası ibadet gibi. Burada sağ ve sol beynin dengelendi. Medite bir şekilde çalışıyorsun. Andasın, aşktasın, huzurdasın. Üretiyorsun, yaratıyorsun, inşa ediyorsun, geliştiriyorsun, gelişiyorsun ve bunu o kadar rahat ve huzurlu ve dingin bir şekilde yapıyorsun ki akıştasın. Bolluk bereketin portalı burası. Ne geliştiriyorsan o. Herkes yine kendisi bilecek. Her zaman örnekliyorum. Ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyer, zaman, bilgi birikim, enerji, donanım, tecrübe, merhamet, şefkat, dayanışmayla da sunacaksın bunları sonra. dokuza gittiğinde. Hatta burada bile sunabilirsin. Yani burası çünkü burada hasadın olgunlaşmış durumda artık. Yani tam hasat, yani o leziz, sulu, tatlı haline gelmemiş. Bunu bir meyve olarak düşünürsen. Ama ne olursa olsun bir kısmı olgunlaşmış durumda. O yüzden sunum da başlar burada. Ne sunacaksan kolektifine. Ay çok güzel, harika bir e, bireyselleşme süreci var burada. Umarım ben güzellikle aktarabilmişimdir. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. İkinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu mesajları sunabilmek adına, rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımız kuantum dönüm noktasında mı veya bireyselleşme süreçleriyle ilgili ne durumdalar? En güzelliklerle dolu, dayanışma dolu mesajları alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi şöyle yapacağım. Olacak iş mi? Ama geri koyamam. Çünkü atılan kartı geri koymak istemiyorum. O kadar çok almak istememiştim ama peki ilerleyelim. Öncelikle şimdi bireyselleşme süreci demişken burada odaklanman gereken temel enerji de e, bağımsızlığın ve bireysel varoluşun kutsallığını anlatan çok önemli bir hayvan arketipi. Kedi. Şimdi kedi e, o kadar sağlıklı sınırlar belirleyen bir hayvandır ki hem çok sevecendir hem de sınırları vardır. Yani e, tanıyanlar bilir. Eğer bir kedi işte ne bileyim karnının okşanmasından hoşlanmıyorsa ya da herhangi bir yere do- yerine do- sevmek için do- ya da oynamak için dokunduğunuzda bundan hoşlanmıyorsa dur der, sınır belirler. Ama kendisi istiyorsa, e, sizin de istediğiniz ölçüde, siz izin verdiğiniz ölçüde o da istiyorsa, karşılıklı rıza varsa alışverişte, sevgi alışverişinde, zaman alışverişinde inanılmaz sevgi doludur.
Gelir kucağınıza oturur, boynunuza sokulur, pur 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 mis gibi kokarlar zaten. Biliyorsunuz ne kadar seviyorum onları ama e, bağımsız. Mesela komut almaz kedi. Alır, dinlerler, laf dinlerler. Benim çocuklarım çok akıllıdır ama eğer istemiyorsa dinlemez. Yani e, sana, sana e, boyun eğmez kedi. Sadece istediği için, rızası olduğu için senin lafını dinliyordur. Eğer istemiyorsa asla dinlemez ve bir kediyle kişilik savaşına girmenizi hiç tavsiye etmem bu sebeple. Çünkü sınırları olan, e, şahsiyetli bir varoluş. Eğer inat ederseniz, bazısı, hele benim bir tanesi mesela karam böyle simsiyah, onunla hiçbir şekilde inatlaşmayacaksınız. Yani eğer lafınızı dinletmek için diretirseniz inadına daha da zorbalaşır. Daha da çok yapar o yapmak istediği şeyi. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani benim bir kişiliğim var, bir karakterim var, sınırlarım var, benim kendime ait bir alanım var. Yani sana evet belirli zamanlarda senin lafını dinliyorum, seninle uyum içerisinde hareket ediyorum ama bu sana biat edeceğim, boyun eğeceğim anlamına gelmiyor. Şimdi bütün bunların anlaşılması gerekiyor. Belli ki ben de böyle hani bunları anlatıyorum. Çünkü akışta ilerliyorum. Ben de ne anlatacağımı bilmeden giriyorum bu kayıtların içine. Akıyor geliyor, ben de size aktarıyorum. Kedi aynı zamanda keşifçi bir varoluş. Zeki, inanılmaz zeki. Algılar acayip açık. Ee, yani içgüdüler çok kuvvetli ve algılar da çok kuvvetli. Bıyıklarıyla da algılıyor, patilerinin altıyla da algılıyor. Senin göremediğin şeyleri görebiliyor. Tamam mı? Yani bir algı e, mekanizması gelişmiş bir varoluş. Demek ki senin de bu döngüde algılarını biraz açman gerekiyor olabilir mi? Olabilir. Keşfe ve maceraya, öğrenmeye açılman gerekiyor, gerekiyor olabilir mi? Olabilir. Çünkü kedi meraklıdır. Kedi her şeyi merak eder, öğrenmek ister. Bir kedi isterse on beş yaşında olsun, on beş yaşında ona hoşlandığı, merak edeceği bir şey koy önüne, onunla bebekliğindeki gibi aynı merakla ilgilenir. Ne kadar önemli bir özellik. Onları modelleyebilseydik eğer biz kedileri, bu yaşamda daima yeniliklere açılan, öğrenen, keşfeden, bağımsız, özgür, sınırlarının bilen ve sınırlarının bilinmesini isteyen harika güçlü bireyler olurduk. Ve yaşama gücü, yaşama iradesi, adaptasyon gücü inanılmaz güçlü bu varoluşların. Peki tamam, ilerleyelim şimdi daha fazla. Burada mesele kedileri goy goylamak değil. Tamam, ben onlara aşığım, çok seviyorum. Onlar benim canım. Ama burada arketiplerle, hayvan arketipleriyle ilgili konuşuyoruz. Hayvan arketipinin modellenmesi, ilham alınması gereken meselelerinden, alanların özelliklerinden bahsettik. Şimdi bir hepsini görelim kartların. Bakalım nasıl bir bireyselleşme süreci var burada. Onu görelim. Evet, kesinlikle bir bireyselleşme süreci var, orası kesin.
Ay, zaten kuantum dönüm noktasındasın. Tebrikler, kuantum dönüm noktasındasın. Uğurlu olsun. Şimdi eşik körlüğüne dikkat. Dikkat. Bir dönemi tamamladın. Bir dönemden öğrenecek bir şeyin kalmadı. Çok uzun soluklu bir döngüyü tamamladın. Oradan ayrıştırırsın. Uzun solukludur. dokuz yıllıktır. on sekiz yıllıktır. Böyledir. Kuantum sıçrayışı yaptığımız döngüler uzun soluklu döngülerden sonra başlar. Şimdi e, ve radikal değişim dönüşüm vardır. Radikal değişim dönüşüm. Daha önce olmadığın biri gibi olacaksın. Daha önce ifade biçiminin açığa çıkmadığı biçimde özgürce ifaden açığa çıkıyor olacak. Bazı özelliklerin güçlü bir şekilde değişiyor, dönüşüyor olacak. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazırım de. Bak burada hem ölümü görüyoruz hem dünya kartını görüyoruz. Böyle olduğunda hani çift e, kabuk değiştireceksin, öyle söyleyeyim sana. Yani hani aşama aşama e, üzerinden çıkıp gitmesi gereken roller, üstlendiğin bazı roller, bazı kimlik parçaları, efendim bazı maskeler, hepsi çıkacak. Şimdi burası, burası aslında refah, ferah. Burası, burada çünkü biliyorsun artık bir dönemi tamamladın. Ama eğer kuyruğunu yılan, yiyen yılan misali bir döngüyü tamamladığını hissettiğin halde yeniden eski alışkanlıkların, eski tutumlarınla, eski varoluşunla, eski bir şeylere, eski döngülere, şuna buna, inanç sistemlerine tutunur, yapışırsan, olasılıklara, değişime açılmazsan bir kedi gibi, tamam mı? O zaman ne olur? <clears throat> Bozuk plak gibi aynı deneyimleri tekerrür ettirir sana sistem. Tekrarları yaşarsın. O yüzden eşik körlüğüne dikkat diyorum. Buna Carl Jung eşik körlüğü diyor buna. Bazı insanlar döngüleri tamamlıyor ama cesur olamıyorlar, iradeli olamıyorlar, saflıklarını koruyamıyorlar, itimatsız oluyorlar, cesaretsiz oluyorlar, iyimser olamıyorlar, kötümserlikle hareket ediyorlar, bağımlılıklar geliştirebiliyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Eşik körlüğü oluyor ve kuantum sıçrayışı yere yapışıyor. Şimdi şu andan itibaren önümüzdeki süreçte nasıl bir varoluşu deneyimlemek istiyorsun? Saf niyetler, temiz bir karmayla hayallerin nelerdir? Has arzuların, has isteklerin nelerdir? Birilerine göre, bir şeylere göre değil ya da egonun hileli sesleriyle değil ya da bir takım açlık, duygusal açlıklarla, duygusal programlarla değil.
Korkma hayal kurarken, tereddütlü olma, mütevazi olma. Yani örneğin kendini bir alanda çok parlak, çok ışıklı, çok başarılı olarak hayal ettin yarım saniye. O yarım saniyeden sonra ya ben kim, boş versene falan yapma sakın. Burada önemli. Önümüzdeki süreçte nasıl başarılara imza atıyorsun, etrafında nasıl insanlar var, e, ne tür edimlerin var, maddi manevi ne tür edimlerin var, ne tür kazanımların var. E, bütün bunları lütfen güzelce hayal et, İtimat et. Olasılıklarını sen yaratacaksın. Sen yaratacaksın. İradenle, kararlılığınla, seçimlerinle, eylemlerinle yaratacaksın. Senaryonu yazacaksın. Kendi hikayeni yaşamayı seçeceksin şu andan itibaren. Şu andan itibaren bütün manasız kontratları bozacaksın. Bak burada duygusal iştahsızlıklar, efendim mod bozuklukları, moral bozuklukları, hüzün, keder, giden günlerim oldu, şu da avcumun içinden kayıp gitti filan falan bazı e, düşük titreşimli duygular var bu alanda. Dikkat, seni ele geçirmesin. Duygusal titreşimin düşük olmasın. Bak burada hem kupa şövalyesini hem kupa kralını görüyoruz. Sistem sana diyor ki bu kuantum dönüm noktası. Eşikten adım attığın anda duyguların canlı olsun, esnek olsun, akıcı olsun, güldür güldür olsun, şıkır şıkır olsun, aydın olsun, ışıklı olsun, renkli olsun. Öyle ağdalı kekremiş duygular, karanlık duygular alanında olmasın. Su gibi akma zamanı artık senin için. Su gibi. Duygu yönetimini öğrenmen gerekecek. Dengeli seçimler yapıyor olacaksın. Ee, seçeneklerin, de, sağlıklı seçeneklerini değerlendireceksin. Ondan sonra onları denge içerisinde yöneteceksin. Dengeli bir varoluş, huzurlu, dingin, keyifli bir varoluş nasıldırı deneyimleyeceksin bu kuantum dönüm noktasında. İnşaya odaklanacaksın. Her ne inşa etmek istiyorsan o sana bağlı. Bize bir sürü inşa alanı bahşedilmiş diğer canlılardan farklı olarak. Ne istiyorsan onu inşa edebilirsin. Bireysel gücün, kişisel gelişiminde dahil, manevi gücünde dahil, ürünündür, hizmetindir, amacındır, yeteneğindir, hobindir. Sen biliyorsun. Bir de birden fazla alan olabilir. Ne kadar güzel. Senin iradendir. O kadar güzel ki şu görselin güzelliğine bakar mısın? Önce sen parla. Önce senin için parlasın. Ondan sonra o senin ışığın hasadına da yansır. Merak etme. Ee, yanı sıra demek ki bir erginlik boyutuna doğru ilerleyeceksin bu aşamada. Burada görüyoruz onu. Nedir? De, du, duygu yönetimini bilen dengeli bir varoluş. Dingin, sakin, e, empat, sezgisel, psişik e, ve özverili bir varoluş.
E, efendim proaktifsin burada. Reaktif değilsin bakın. Reaktif olduğumuzda duygusal tepkilerle var oluyoruz bu hayatın içinde. Bizi ya korku yönetiyor, ya öfke yönetiyor, ya kıskançlık yönetiyor. Bilmem izah edebiliyor muyum? Ve ona göre saçma sapan e, ayarı bozuk bir alet gibi davranıyoruz hayatın içinde. Patlıyoruz, içimize kapanıyoruz bazen. Bazen Vezüv gibi öfke kusuyoruz. Bazen işte kapris yapıyoruz, dramatikleşip huysuzlaşıyoruz gibi gibi. Bunlara yer yok artık senin için. Bu anlamda uyanman gerekiyor artık. Kediyi hatırla. Ee, hem bu hayattan keyif alacaksın, hem sezgisel olacaksın, hem o bireysel gücün dengeli bir şekilde açığa çıkacak. Daha ne olsun? Güzelliklerle dolu bir bireyselleşme süreci ve kuantum dönüm noktasındasın. Hazır mısın? Hazırım de lütfen. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.